Herkese merhaba. Beni özellikle otomobil markalarının tarihlerini anlatırken de görmüş olabilirsiniz. Şimdi bir yan sanayi firması diyeyim ya da teknoloji şirketi diyeyim ama daha çok otomatik şanzımanlarıyla tanınıyor diyeyim. ZF'in tarihçesiyle ilgili konuşmak istiyorum. ZF sandığınız gibi sadece bir şanzıman üreticisi değil. Gerçekten de şemsiyesi altındaki bir takım başka markalarla birlikte aslında otomobil firmalarına, hatta ağır ticari araç üreticilerine, hatta hava taşıtlarına, hatta deniz taşıtlarına, hatta trenlere sistemler üretiyor. Artık sadece tek bir parça değil, komple sistem üreticisi haline geldi. Bunun içerisinde sadece mekanik parçalar da yok. Artık elektrikli motor da üretiyor örneğin. Ya da yapay zeka destekli bir takım yazılımlar da yapıyor. Ama bir geçmişine bakmak lazım. Çünkü ben çoğu markanın tarihçesine az çok hakimim. Bu kadar enteresan başlangıca sahip marka sayısı çok azdır. Enteresan diyorum çünkü otomobil firmalarında evet şu vardır. İşte bisikletten otomobile geçenler, dikiş makinesinden otomobile geçenler vesaire vesaire. Fakat Zeppelin'den buraya gelen var mı? Sadece ZF. ZF'in kurucusu Kont Ferdinand Graf von Zeppelin. Evet, bildiğiniz Zeppelin'in mucidi. Von Zeppelin normalde asker, kont zaten. Ordudan ayrıldıktan sonra 52 yaşında teknoloji merakı sebebiyle ve o dönemde havacılığın ne kadar önemli olduğunu fark etmesinin de katkısıyla yeni tip bir hava taşıtı üzerinde çalışmaya başlıyor. Bizim deyimimizde Zeppelin ortaya çıkıyor. Adı da LZ-1 ve bu arada tabii tek başına değil. O dönemin Almanya'daki çok önemli mühendislerini de Friedrichshafen'a topluyor. 1908'de bir Zeppelin acil iniş yapıyor ve yanıyor ve mali sıkıntı başlıyor. Çok ilginçtir. Alman halkı elini cebine atıyor. 6 milyon mark toplanıyor ve von Zeppelin bu geliştirmelere devam edecek fonu da bulmuş oluyor. Yüksek teknolojiye sahip bir hava taşıtı Zeppelin. Hafif gazlar, hafif malzemeler, gene bir motor lazım vesaire. Parçaları normalde geliştiren, üreten de doğru düzgün bir firma yok. Farklı alt şirketler kurarak bu alanda gerekli parçaları üretmeye de çalışıyor. 20 Ağustos 1915'te bir fabrika kuruyor. Bir dişli fabrikası. İşte şanzımanın kökleri de bu fabrikaya bağlanabilir. Adı da Zahnrad Fabrik, yani dişli fabrikası. Ve ZF diyoruz ya, ZF. İşte oradan geliyor. Zahnrad'ın Z'si, fabrikin F'si. 8 Mart 1917'de von Zeppelin hayatını kaybediyor. Hemen ardından özellikle Soden çok başarılı bir mühendis. Bir şanzıman geliştiriyor 1916'da. 10 tane patent alınıyor. Uçaklar için de üretim çalışmaları başlıyor. 1919'da 3 ileri vitesli bir şanzıman üretiliyor. ZF kendini resmen şanzımanlara ve redüktörlere adıyor önemli bir süre için. Henry Ford'un üretim felsefesi ZF'i de etkilemeye başlamış o dönemde. Çünkü Henry Ford'un yaptığı iş üretim maliyetini aşağı çekecek şekilde seri üretim yapmak ve burada da belli parçaları hazır halde almak ve direkt montaja sokmak. O zaman o yıllarda böyle şeyler pek yok ve ZF de adım adım bu yöne doğru gitmeye başlıyor. Soden'in yaptığı o yıllardaki en önemli işlerden bir tanesi yarı otomatik bir şanzıman. Evet, bakın 1920'lerin başından bahsediyoruz. Bu şanzımanda vitesleri önceden seçip debriyaja bastığınızda vites değişiyordu. Yani böyle enteresan sistemler. Aslında otomatik şanzımana giden yoldaki ilk adımlardan biri olduğunu da söyleyebiliriz bunun. 1924'e gelindiğinde Tabii kalite çok önemli. O zamanlar Birinci Dünya Savaşı bitmiş. Tekrar herkes silkinmiş. Bir şekilde otomotiv sektörü de tekrar gelişmeye başlamış. Kaliteyi arttırmak için ZF o dönemin önemli üreticilerinden biri, test ekipmanı üreticilerinden biri olan Maag'dan test aletleri alıyor ve Zeiss'tan da, bu bildiğimiz meşhur Zeiss'tan da mikroskoplar satın alıp ürettikleri dişlileri inceliyorlar, ölçümlüyorlar ve kaliteyi yükseltmeye çalışıyorlar. Tabi bunun da karşılığını ilerleyen yıllarda alıyor. Tabi 1925'e gelindiğinde sadece binek otomobiller için şanzıman üreten bir firma değil. Öyle olmaması gerekiyor. Orta boy kamyonlar için standart şanzıman yapıyor. Yani farklı motorlarda kullanılabilecek tek bir şanzıman, universal şanzıman olarak düşünebilirsiniz. 1926'ya gelindiğinde 300 bin adet üretilmiş arkadaşlar. 300 bin adet. Ve 1927'de de ilk büyük paket anlaşma MAN'la yapılmış. 3 ileri ve 4 ileri vitesli kamyon şanzımanları için. 1929'dan itibaren kolay vites geçişli şanzımanlar ortaya çıkmaya başlıyor. 1930'da Uphon diye bir şanzıman tanıtıyorlar ve 4 ileri vitesli bir şanzıman bu ve senkromençli. Sonra 1932'de diyor ki ZF, ya şanzıman tamam ama yeterli değil. Yani başka dallara da girmemiz lazım. Ve o zamanın hani dünyanın en büyük direksiyon sistemi üreticilerinden biri olan Ross Gear and Tool Company'nin Avrupa'daki üretim lisansını alıyor ZF ve direksiyon sistemi üretmeye başlıyor. Aslında know-how transferi yapıyor. Çünkü ileride bu işi kendi üstlenecek. Hatta bir de Daimler 170V için 80 bin adet üretilen bir şanzıman da söz konusu. Bunlar gerçekten o yıllar için çok büyük adetler. 80 bin şanzıman, 80 bin araç. Yıl 1932. Yani ZF'in asıl büyüdüğü yıllar, asıl elini güçlendirdiği yıllar aslında buralar. 1930'lar biliyorsunuz Almanya'da otobanların doğduğu yıllar. Uzun düzlükler, yüksek hızda gidilebilen yollardan bahsediyoruz. ZF buradaki boşluğu görmüş ve otoban kullanımına uygun şanzımanlar da geliştirmiş. Yani hem daha az yakıt tüketecek ama aynı zamanda yüksek hızlara çıkmaya da izin veren şanzımanlardan bahsediyorum. 1937'de traktör şanzımanı üretmeye başlıyor ZF. Hala da traktör şanzımanı konusunda ZF dünyanın en önemli üreticilerinden bir tanesi. 1938'e gelindiğinde kilitli diferansiyel üretimine başlıyor. Dişlili her yerde ZF imzası var. Tabii 1930'dan itibaren İkinci Dünya Savaşı ve diğer tüm otomotivle ilgili şirketler gibi ZF de askeri sanayiye çalışmaya başlıyor. Örneğin tanklar için şanzıman üretmeye başlıyor. Bu da ayrı bir know-how meselesi tabii. 1944'te Friedrichshafen'daki fabrika bombalanıyor. %80'i yıkılıyor. Zaten 1945'te de savaş bitti. Bakın 1945'te Dünya Savaşı bitti. Almanya çöktü. 1946'da Albert Mayer, ZF'in bir çalışanı, şampiyon adıyla 1.4 metrelik aks mesafesine sahip, üstü açık iki kişilik bir otomobil tasarlıyor. Ama üretmiyorlar. Ve 1959'da Almanya dışında defa fabrika açıyor. Hem de Brezilya'da. Brezilya ne alaka olabilir? Çünkü Daimler-Benz'in orada bir kamyon fabrikası var, kamyon otobüs fabrikası ve o fabrikada üretilen araçların ihtiyacını karşılamak için ZF Brezilya'da fabrika kuruyor ve yayılımını sürdürüyor. Formula 1'e ilk giriş 1961. Lotus'un şanzımanını ZF üretiyor ve Jim Clark o şanzımanı kullanan Lotus'la iki kez dünya şampiyonu oldu.
Efsanevi GT40 örneğin ZF şanzımanı kullanıyor. 1965'te nihayet ZF ilk otomatik şanzımanını üretiyor. Ve bu şanzımanı BMW ve Peugeot kullanıyor. Otomatik şanzımandan memnun kalmış olacak ki Peugeot 1974'te düşünün 400 bin otomatik şanzıman için anlaşmasını gerçekleştiriyor. Ve 1984'te Lemförder'in çoğunluk hissesi satın alınıyor. Ve ilerleyen bir tarihte de Lemförder'in %100 hissesi ZF'e geçiyor. Böylece süspansiyon sistemleriyle ilgili de parça üretimi ve know-how'a sahip olmuş oluyor. Otomatik şanzıman tarihi için çok önemli adımlardan biri daha atılıyor. Ve Porsche'de kullanılan Tiptronic şanzıman, yani aslında bir otomatik şanzıman var. Tork konvertörlü bir otomatik şanzıman üstelik, ama bunu vites kolunu belli bir yuvaya çektikten sonra ileri geri hareketlerle manuel kumanda etmek mümkün. O Tiptronic şanzıman da ZF imzasını taşıyor Porsche'de kullanılan. 2000'li yıllara geldiğimizde gelişim hızlanıyor. 2001'de Sachs, çok meşhur süspansiyon ve benzer parçaları üreten, hatta otomobilde güvenlik sistemleri üzerinde de çalışan Sachs ZF şemsiyesi altına giriyor. Böylece sistem üreticisi haline geliyor ZF. 2004'te Sachs, artık ZF ve Sachs tek yapı içerisinde sürekli ayarlı amortisör sistemini tanıtıyor. 2008'de hibrit otomobiller için ilk şanzımanını yapıyor ZF ve bu da Mercedes S400 hibritte kullanılıyor. Ve hemen arkasından dünyanın ilk 9 ileri vitesli otomatik şanzımanını da yine ZF yapıyor. 9 HP ve birçok markada da kullanılan bir şanzıman bu. 2015 yılına geldiğimizde direksiyon sistemleri, fren sistemleri, sürüş destek sistemleri üzerinde dünyanın en büyük üreticilerinden ve geliştiricilerinden biri olan TRW da ZF çatısı altına girdi. Ve böylece farklı alanlarda uzmanlığa sahip markaları kendi şemsiyesi altında toplayan ZF tam anlamıyla bir sistem üreticisi haline geldi. Tabii elektrikleşme söz konusu ve 2019 yılında Mercedes'in EQC modeli için elektrik motoru üretimi başladı. Ve 2020'de de çok meşhur ağır ticari araçlar için fren sistemleri üzerinde uzman olan WABCO ZF'in şemsiyesi altına girdi. Ve artık ZF hala bir şanzıman üreticisi, hala bir süspansiyon sistemleri üreticisi, hala bir direksiyon sistemleri üreticisi ama ve lakin artık elektrikli otomobiller için komple sistem üreten bir şirket. Aynı zamanda otomobil ve ağır ticari araçlar için elektronik destek sistemleri geliştiren ve üreten bir şirket. Akıllı bilgisayarlar üzerinde çalışan bir şirket. Yapay zeka üzerinde çalışan bir şirket. Ve şimdiye kadar hep genelde şeyleri konuştuk işte otomobil, kamyon, otobüs vesaire. Trenler, tramvaylar, deniz araçları, hava araçları, hala ZF bu sektörler içinde üretim yapmaya, geliştirme yapmaya devam ediyor. Zeppelin'le başlayan bu hikaye şu anda neredeyse bir otomobilin tüm parçalarını yapabilecek, geliştirebilecek seviyeye gelmiş. Ve şu anda dünyanın en büyük otomotiv teknoloji geliştirici ve üreticilerinden biri konumunda ZF. Türkiye'de de yatırımları var. Bence bir de bir ara biz ZF'e gidelim. Biraz da onlar kendilerini, Türkiye'de neler yaptıklarını, geleceğe bakışlarını anlatsınlar. Şimdilik tarihçiyi burada noktalayalım.